Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz Covid nedeniyle birçok mekan kapandı, açıldı, kapandı, açıldı. Oturmaya izin vermediler. Yemek yiyemedik. Uzun bir aradan sonra yine sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Bu videoya da ilk videom, YouTube videomu başladım. Faruk abinin yerine geldim. Çünkü Faruk abi seyyar bir arabada yapıyordu bu köfteyi vesaire. Sonra ilerledi ve dükkan açtı. Şimdi onun çekimini yapacağız sizlerle birlikte. Hadi bakalım neler değişmiş, neler aynı kalmış bir bakalım birlikte. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Faruk abim nasılsın abi?
Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol. Sağ ol. Allah razı olsun Tolga.
Şey, şey gibi oldu, bir alkış alabilir miyim falan <laughs> der gibi oldu. Arka, arkaya koyarız ya şeyini. Nasılsın abi, nasıl gidiyor?
Evet. Hamdolsun, hamdolsun, şükürler olsun.
Saatler olsun, tıraş olmuşsun abi. Biz, bizim için mi oldun yoksa denk mi geldi abi?
Çok teşekkür ederim. Denk geldi galiba.
Denk gel, iyi, çok çok güzel olmuş ya.
<laughs> Bazen bu, sakal bırakıyorum, bazen kesiyorum.
Vallahi bu ara video çekelim, yani video çekmek için karar verdik.
Evet.
Sonra uzun bir ara çekemedik zaten bu Covid nedeniyle, biliyorsun her yer kapalıydı vesaire. Oturamıyoruz, oturup yiyemiyorduk.
Evet.
Ee, ilk videomuz senin videondu.
Evet.
Biz de amatördük o zaman başladığım zaman. Hala amatörüz ama e, o ruhla en çok izlenen video senin videondu YouTube'da.
Teşekkür ederim.
E, az çok da hani bunu da izleyen arkadaşlarımız bilecekler. Yani senin müşterilerin de var. Bunu hatırlayacak, kesinlikle hatırlayacaklar.
Hatırlayacaklar yani yine diyorsun. Evet.
Öncelikle dükkanın hayırlı olsun abi.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Ee, harbiden güzel olmuş.
Evet.
Ben çok sevindim duyduğum zaman da. Zaten sürekli gelip gidiyoruz. Değişen bir şey var mı abi? Burada şu anda. Oradaki seyyar arabamız gelmiş galiba aynı şekilde.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Hiç.
Valla bende değişen hiçbir şey yok. Köftem aynı. Ben aynıyım.
Süper.
İşim aynı.
Süper abi. Peki müşteriler aynı şekilde devam ediyor zaten.
Aynı şekilde. Evet.
Aynen. Köften, tavuğun ekstra bir şeyler koydun mu abi? Buraya gelince.
Ekstra bir şeyler koyacağım. Eylül birden itibaren ee, kelle paça ve işkembe çorbası kendim yapacağım.
Kendin mi yapacaksın abi? Of. Of bak, kelle paça dedin, şuralardan şöyle ak- akmaya başladı bana.
Evet. <laughs> Evet, yapacağız kısmetse.
Şimdi biz köfte köfte yiyelim.
Tabii ki.
Sucuk sucuk var mı?
Sucuğum var da sucuk biraz tabii ki haliyle
Sucuk. Bizim Armağan sucukçu çünkü.
tamam. Ona da sucuk hazırlarız.
Ee, sucuk, sucuk yersin değil mi Armağan sen? Tamam, sucuk olur olur.
Tamam.
Yeriz, sıkıntı yok.
Aynı şekilde gene köfte yapıyoruz. Tavuk yapıyoruz biliyorsun ızgara.
Aynen. Bana tavuk yap abi.
Tamam.
<laughs> Evet.
Sucukçu. Bana tavuk yap.
Hı hı.
Ee, Arda'ya köfte yap abi. Armağan'a da sucuk yap.
Olur, olur.
Bakalım özledik zaten seni de. Şöyle izleyenler de bir ağzı sulansın bakalım nasıl yapıyoruz, ne yapıyoruz.
Tabii. Hemen, hemen başlarız, yaparız.
Allah'ım ne kadar güzel.
Derisini aldırıyor musun? Alalım mı, kalsın mı?
Yok abi. Abi derisi kalsın.
Kalsın.
Annem hep derdi tavuğun derisiyle gerisi derdi.
Evet. Evet.
Biz de o yüzden
En lezzetli yeri oralarda.
genç yaşta kolesterol, <laughs> kolesterol her şey var ya.
Ya kolesterolle alakası yok ya.
Abi çok ağzım sulanıyor şu anda yani. Arkadaşlar köfte az yakın alsan Armağan şunu. İnanılmaz ya. Bunun harcını falan kendin mi hazırlıyorsun abi?
Hep kendim hazırlıyorum. Evet.
Pors- o bir porsiyon oluyor galiba değil mi abi?
Bu evet bir tane yarım ekmek arası ya da bütün ekmek arası nasıl istiyorlarsa o şekilde veriyoruz müşterimiz.
Süper abi. İçine marul, soğan koyuyorsun, biber.
Tabii tabii ne istiyorsa marulu, soğanı, acısı, tatlısı, ketçap, mayonezi.
Bana bir tane köz biber yapabilir misin abi tavuğun içine?
Yaparız, yaparız ne demek?
Yine domatesini şeyini pazardan alıyorsun burada.
Tabii ki. Yani pazardan e, cuma günleri pazar olduğu için pazardan alıyorum ama diğer günleri hepsi alışverişim ediyor.
Yine yine siparişler siparişler devam ediyor mu pazardan?
Ediyor, ediyor.
O güzel abi zaten.
Hepsi ediyor. Ee, diğer günleri de hepsini Etaş'tan alıyorum. Et dahil, et, tavuk, sucuk dahil.
Gün, günlük alıyoruz.
Günlük alıyorum, günlük yapıyorum.
Aç acına da çekilmiyor hiç ya böyle. Ağzım, ağzımın hep suları aktı burada.
Evet.
Az yakın alsan Armağan şeylerini falan.
Ama onların şeyini almışız üzerinden.
Evet. Yağ, yağ koymaya devam ediyoruz.
Tabii bu aynı şekilde yağı sos olarak hazırlıyoruz.
Bu olmazsa olmazsa olmazımız herhalde artık.
O evet. O olmazsa olmazımız.
Evet, sesler gelmeye başladı.
Evet.
Armağan burayı da yakın alsana. Allah Allah.
Bu katkısız yağdır yani. Sadece baharatla hazırlanmış sos.
Oy kuzum. Şeyde diyor ya, lezzet peşinde biri. Bunun diyor rolonu çıksa da sürsek. <laughs>
<laughs> Evet.
Şimdi fiyatlar ne durumda şu anda?
Fiyatlarımız bütün ekmek yirmi lira, yarım ekmek on lira.
on lira yarım ekmek.
Sadece tavukta değişiyor. Tavuk yarım da on lira, şey on beş lira, bütün de on beş lira.
Gün geçmiyor ki zam yapmadıkları.
Biz ben...
Ve ben de mecburen... E,
Evet.
şimdi seyyarken biliyorsun elektrik, su, doğalgaz, kira yoktu, götürüyordu.
Evet şimdi şimdi
Ama şimdi e, dükkanı tuttuğumuz için kirasıydı, elektriği, suyu, vergisi filan derken evet, hepsi üst üste.
abi stopajıydı, şuydu, buydu derken baharat abi o döktüğün ne ya baharat?
Bu tavuk sosu.
Tavuk sosu.
Bu pul biber acı, çok acı. Bu normal e, toz biber. Bu, bunu söylemesek olmaz mı?
<laughs> Tamam.
<laughs> Söyleyelim, kajun.
Cajun sos. Aha.
Evet.
Onu tavukta mı kullanıyorsun yoksa genelde de kullanıyor musun?
E, genelde kullanıyorum.
Ama mükemmel bir tat veriyor biliyor musun Faruk abi?
Evet.
Nasıl abi, memnun musun Faruk abi de?
Evet. Afiyet olsun.
Oo süper.
Ne zamandır yiyorsun burada?
Çoktandır yiyor ya.
Çoktandır yiyorsun.
Çalış, çalışamaz raporum var ama.
Aynen.
Evet.
Of of of. Aman sabahlar olmasın. Aman sabahlar olmasın.
O fazla o fazla domatesli istemiyor da az domatesli istiyor. Şöyle az yapalım.
Yani internetten. Aynen. Evet, bu benim tavuğum arkadaşlar. Ben genelde Faruk abi de geldiğim zaman tavuk yiyorum. Seviyorum tavuğunu. Köfte de böyle ara sıra canım çektiğinde yiyorum ya. Köftesi çok güzel ama ben tavuk seviyorum. Oo. Şimdi bu bir porsiyon değil mi abi?
Evet, bu yarım ekmek arası ya da bütün ekmek arası istiyor e, müşterilerimiz.
Aynen, süper.
Onu o şekilde veriyoruz. Yani
Köfte, köfteyi de kendin hazırlıyorsun galiba, harcını vesaire falan.
e, tabii bu benim yapım.
Bir porsiyonda kaç köfte oluyor?
Şimdi arkadaş yarım ekmek mi yiyecek, bütün ekmek mi yiyecek?
Ben yarım.
Yarım ekmekte altı adet kullanıyorum. Bütün ekmekte on adet kullanıyorum.
on lira.
Yarım ekmek on lira, bütün ekmek yirmi lira.
yirmi lira. Benimki benimki de yarım olsun abi.
Ve o yarım. Senin tavuk da yarım olsun.
Tavuk da yarım olsun.
Arkadaş sen de yarım olsun.
Yarım sucuk olsun aynen.
Ha, sucuk değil mi? Pardon.
Aynen, on iki sucuk abi.
Evet, ona da sucuk.
Evet, Armağan uzun zamandır sucuk yemiyordu videolarda.
Çeşit yap.
Bugün sucuk yedireceğiz ona. Gerçi Şerif Baba videomuzda yemiştin galiba değil mi orada?
Görevi ben devraldım. Arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Bundan sonra ben varım. Doğru mu tutuyorum abi bunu?
O da yarım dedi.
Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim.
Seyyarken sadece e, ayran vardı değil mi Faruk abi?
Ne, nerede abi?
İçecek olarak seyyarken sadece ayran vardı.
Heh, seyyarken evet sadece ayranım vardı, suyum vardı.
Seyyarken sadece ayran.
Şalgamımız, her şeyimiz var.
Şimdi burada her şeyimiz var kısmetse. Olacak daha da olacak da yavaş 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 bir şeyler yapmaya çalışıyoruz işte.
Şöyle şöyle bir etrafı da çekelim Armağan ki.
Atatürk'ü bu bol çek.
Atatürk'ü bol çek.
<laughs> Öyle.
Atatürk olmazsa olmaz abi.
Olmaz.
Olmazsa olmazımız yani.
Evet. Şimdi ekmekleri hazırlayalım.
Aynen. Benim ekmek gevrek olsun abi. Arkadaşlar, hışırtıları duyuyorsunuz muhtemelen. Yok böyle bir şey. Allah Allah. Faruk abi benim kalp atışlarım bunlar, biliyor musun? <laughs>
Ben ne içeyim ya? Ayran mı içeyim?
Of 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 of. Aman tanrım. Bekliyoruz arkadaşlar. Alan gelsin.
Buyurun.
Kim bilir kimler var şimdi kalbinde. Sen beni unuttun çoktan belki de.
Bunu acı atayım mı tavuğa?
Ben hala... Abi şarkıdan dolayı atacaksın da. Tamam, çok da bizi...
Yok.
Akşam, akşam sahnemiz var.
Sesini aç, açayım işte daha iyi.
Aynen. Bu da tavuk porsiyonu arkadaşlar. Of of. Domates de koyacağım mı abi?
Tabii.
Herkese böyle değil mi? Bize özel değil bu.
Yok, yok.
Herkese böyle.
Evet. Aynı.
On numara.
Hiç değişmez.
Evet, sucuklar çabuk pişiyor diye galiba.
Evet, evet. En sona bırakıyoruz onları. Ocak tavlı. Sana domates kullanayım mı?
Evet arkadaşlar, geldik en güzel bölüme şu anda. Zor dayandık zaten, ağzımız yüzümüz hep sularımız aktı yani. Sizin için tadıyorum bunu. Of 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 of.
Sucuğumuz. Zaten anlatıyorduk orada.
Sıcak sıcak. Evet arkadaşlar, yedik, içtik, eğlendik, doyduk. Bak göbekte şöyle yapınca biraz çıkıyor olabilir. Ee, herkesi bekliyoruz arkadaşlar Faruk abinin yerine. Bizim kanalımızı büyütmemizi istiyorsanız, bizi desteklemek istiyorsanız lütfen kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Beğeni bizim için çok önemli. Çünkü üst sıralara çıkmamızı sağlıyor. Sizleri çok seviyorum. İnşallah yeni videolarla da karşınızda olacağım. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.